Selam arkadaşlar, birazdan sizinle paylaşacağım pişi tarifinin tam malzemeleri bunlardır. Ben yaparken yaş maya kullandım ama siz isterseniz instant maya da kullanabilirsiniz, yaş maya da kullanabilirsiniz. Ama ölçüleri bu şekilde tutun lütfen. O zaman hamuru daha cıvık ve ele yapışan bir hamur olur. Pişileriniz çok daha güzel olur. Selam arkadaşlar. Şimdi biraz fazla un almıştım. Hala dolapta duruyordu. Ve buzluktan çıkardığım mayanın da tarihi geçmesin, bozulmasın diye hemen ikisini de kullanmak istedim. 2 kilo unla 42 gram yaş mayayı kullandım. Yaklaşık 1 su bardağı ılık süte yeteri kadar ılık su karıştırdım. Yeterli tuzunu koydum. Dün hamuru yaptım. Ondan sonra hamur tabii ki 2 kilo un olduğu için oldukça fazla çıktı. O yüzden hamurun büyük bir kısmını bu şekilde bezeler haline getirip buzluğa koydum. Bunu da buzluğa sığdıramadığım için buzdolabına koydum. Şimdi çıkarıp onu pişi yapacağım. Elinizin altında hazır hamur olmuş oluyor. Hamuru birden fazla yapıp buzluğa koyabilirsiniz. Eğer bir gün sonra kullanabilecekseniz buzdolabında da tutabilirsiniz. Şimdi biz bu mayalı sütle yoğrulmuş, süt ve su karışımıyla yoğrulmuş mayalı hamurumuzdan pişi yapacağız. Tabii ki pişimizi yapmadan önce hamurumuzu şimdi buzdolabından çıkardım. Oda ısısında biraz beklesin. Hem tekrar mayalanmaya başlayacaktır. Biraz sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şöyle çalışacağımız zeminin üzerine biraz un serperek oraya alıyoruz.
Bu kadarcık zemin bize yeterli olacak. Aslında hamura bu kadar un serpmemem gerekiyor ama şimdi buzdolabından çıkardığım için ve biraz daha burada bekleyeceği için biraz fazla un serpmekte herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Şimdi hamurumuzu alıyoruz. Çalışacağımız zemine koyuyoruz. Ondan sonra şöyle bir bak, şöyle bir küçük tekrar yoğuruyoruz. Aslında bu fazlalık unu biraz kenara alabiliriz. Bu burada biraz daha bekleyip biraz daha kendine gelecek. Buzdolabından yeni çıktığı için çok sert ama o da ısısında beklediği zaman daha da yumuşak olacak. Şöyle. Şu şekilde koyuyoruz. Oldukça soğuk hamur. Oda ısısında tekrar kendine gelip ılınmasını bekleyeceğiz. Şöyle kapatıyoruz ve istediğimiz sıcaklığa, istediğimiz kıvama gelene kadar burada tutuyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şöyle çalışacağımız zeminin üzerine biraz un serperek oraya alıyoruz. Bu kadarcık zemin bize yeterli olacak. Aslında hamura bu kadar un serpmemem gerekiyor ama şimdi buzdolabından çıkardığım için ve biraz daha burada bekleyeceği için biraz fazla un serpmekte herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Şimdi hamurumuzu alıyoruz. Çalışacağımız zemine koyuyoruz. Ondan sonra şöyle bir bak, şöyle bir küçük tekrar yoğuruyoruz. Aslında bu fazlalık unu biraz kenara alabiliriz. Bu burada biraz daha bekleyip biraz daha kendine gelecek. Buzdolabından yeni çıktığı için çok sert ama o da ısısında beklediği zaman daha da yumuşak olacak. Şöyle.
Şu şekilde koyuyoruz. Oldukça soğuk hamur. Oda ısısında tekrar kendine gelip ılınmasını bekleyeceğiz. Şöyle kapatıyoruz ve istediğimiz sıcaklığa, istediğimiz kıvama gelene kadar burada tutuyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz istediğimiz kadar ılındı, ısındı. Şimdi bunu tekrar şöyle küçük yoğuracağız. O kadar güzel bir hamur oldu ki baloncuk baloncuk. Ondan sonra bunu küçük eşit parçalara ayıracağız. Beze yapacağız. Fazla un kullanmamaya çalışıyoruz. Tabii ki bunun için aslında bir bıçağa ihtiyacınız yok. Ama ben şu an bıçakla keseceğim. Bakar mısınız, hamur göz göz çok güzel olmuş. Eğer bezelerim büyük gelirse daha da küçültebilirim. Çünkü minik pişiler yapacağız. Şu an görüntü güzel. Boyutu iyi gibi görünüyor. Bütün videolarımda, yani bütün videolarda, izlediğiniz bütün videolarda eğer videolar size uzun gelirse tabii ki hızlandırarak izleyebilirsiniz. Böyle bir olasılık olduğu için ben kendim hızlı bir şekilde yapmıyorum. Normal çekiyorum. Gerçek zamanlı normal çekiyorum. Tabii ki siz isterseniz ileri sardırabilirsiniz. İsterseniz de daha hızlı oynatabilirsiniz. Pişilerimizin boyutları biraz farklı oldu. O da tabii ki önemli değil.
Aslında şundan biraz alıp şuna katabilirim. Bu arada Türkiye'de güneş o kadar güzel, o kadar güzeldi ki gerçekten yani sokakta yürürken bile inanılmaz güzel yanıyorsunuz. Vücudunuz D vitaminini doya doya alıyor güneşten. Daha izinden yeni döndüm. O yüzden hala Türkiye'nin etkisindeyim. Evet. Bezelerimizi bu şekilde yaptık. Şimdi bunları elimizle açacağız. Açarken biraz yağ kullanabiliriz. Bezelerimi böyle tahtamın üzerine aldım. Çünkü bu üzerinde çalıştığım tahtada bezeleri yağ ile açacağım. Bezelerimizi kesinlikle merdane ile falan açmıyoruz. Elimizle açıyoruz. Elimizle açarken de biraz yağ kullanıyoruz tabii ki, sıvı yağ. Bunun için şöyle bir tabağa birazcık yağ aktarıyoruz. Bu yeterlidir. Önce çalışacağımız zemini biraz yağlıyoruz. Ondan sonra bezemizi alıp elimizle güzelce açıyoruz. Pişiler çok çabuk kızardığı için hepsini birden hazırlayabilirsiniz. Sonra da tek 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 derken tavanızın aldığı kadar kızartabilirsiniz. Şimdi ortasına da küçük bir parmağımızla küçük bir delik açıyoruz. O da ilk işaret parmağım biraz yara olduğu için yani biraz incittim. O yüzden işaret parmağımı kullanamadım. Yara derken yani kestirdim hafif son. O yüzden Kullanamıyorum. Küçük parmağımla yaptım. Şimdi biz bunu şöyle hazırladıktan sonra kızgın yağda kızartacağız. Bunun için ne kullandım? 2 kilo un kullandım. 42 gramlık bir tane yaş maya kullandım. Bir bardak süt ve yeteri kadar da ılık süt ve yeteri kadar da ılık su kullandım. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Çok cıvık olmasına gerek olduğunu zannetmiyorum. Çok da koyu olmayacak. Her zaman dediğimiz gibi böyle kulak memesi kıvamında. Şöyle şöyle parmaklarımızla güzelce açıyoruz. Merdane ile açarsak istediğimiz gibi kabarmayabilir. Şu ortasındaki deliği de şey için yapıyoruz. Ortasından da kızarmaya başlasın. Ortasından da pişsin diye. Şöyle. Ellerim yağlandığı için videoyu <laughs> durduramıyorum. Siz isterseniz tabii ki buraları hızla geçebilirsiniz. Şimdi ocağımın üstüne tavamı koyacağım. Yağımı kızdıracağım. Sonra tek tek pişilerimizi kızartacağız. Pişilerimizi bol ve kızgın yağda kızartacağız. O yüzden tavama bolca yağımı koydum. Altını açtım. Yağım kızarken ben de şimdi bunlara bir kere daha şöyle dokunacağım.
Dediğim gibi unu çok almıştım. Çok fazla un almıştım. O yüzden dolapta çok fazla vardı. Ben de böyle değerlendirmeyi istedim. 2 kilo unu kullandım. Çoğusunu buzluğa attım. İstediğim zaman çıkarıp kullanmak için. Bir kısmını dün buzdolabında bıraktım. Bu sabah çıkardım. Oda ısısında epeyce bir bekledi. Hamur tekrar ılındı. Ondan sonra açtım şu şekilde. Ama elinizle açacaksınız, merdane ile falan değil. Şimdi yağın ısınmasını bekliyorum. Yağ ısındıktan sonra da kızartacağım. Sonra sonuçları hep beraber göreceğiz inşallah. Hamurumuzu kızartmaya götürürken tekrar şöyle elimizle açabiliriz. Yalnız şunu fark ettim. Hamuru biraz daha cıvık bırakabiliriz. Yani biraz daha ele yapışan bir hamur yapabiliriz. O zaman daha iyi olacak diye düşünüyorum. Şu an pişim güzel bir şekilde kızarıyor. Sürekli evirip çevirip kızartıyorum. Yani bırakıp öyle gitmiyorsunuz başından. Evirip çevirip o şekilde kızartıyorsunuz. Tavaya 2 tane atmadım. Dedim bol ve rahat pişsin. Bakalım sonuç ne olacak. Kızarmışlık durumu tabii ki sizin kendi tercihinize kalmış. Çünkü bazıları daha beyaz seviyor, bazıları daha kızarmış seviyor. Ben mesela şu şekilde çok seviyorum. Şimdi alacağım onu yağdan. Pişilerimizi böyle üzerine kağıt havlu serdiğimiz bir tabağımıza alıyoruz. Yağını süzsün diye. İlk attığım pişide yağ biraz daha kızmamıştı. O yüzden pişimiz biraz daha ağır oldu. Ama şimdi yağımız çok güzel ısındı. Pişi de puf puf pişecek inşallah. Çok güzel kabararak kızarıyor. Bu demektir ki yağımızın derecesinin gerçekten oldukça kızgın olması gerekiyor. Galiba bu bana beni al diyor. <laughs> Arkadaşlar tam ölçülerini size açıklama kısmında vereceğim. Dediğim gibi hamuru biraz cıvık olacak ve birazcık ele yapışacak. Mümkün olduğu kadar az un kullanacağız açarken, yoğururken. O zaman gerçekten çok daha güzel bir sonuç elde edeceğiz. İşte pişmiş olan, kızarmış olan pişilerim şu an burada beni bekliyor.
Bu arkadaş da kızarıyor. Ve güzel kabara kabara kızarıyor. Bakar mısınız maşallah pofuduk pofuduk kızarıyor. Ve inanılmaz bir şey, zerre kadar yağ çekmemiş. Birazdan sizinle paylaşacağım onu da. Göz göz o kadar güzel kızarmış ki içi de pişmiş, dışı çıtır ve hiç yağ çekmemiş. Dışarıda inanılmaz bir yağmur var. Sesleri muhtemelen duyuyorsunuzdur. Bakar mısınız? Göz göz çok güzel pişti ve zerre kadar yağ çekmedi. Tam ölçüleri size açıklama kısmında yazacağım. Dediğim gibi hamurun biraz cıvık, ele yapışır bir hamur olması lazım. Kızartırken yağın oldukça kıpkızgın olması lazım. Çıtır çıtır inanılmaz güzel bir pişi oldu. Bunu tabii ki peynirle de yiyebilirsiniz. Ama ben üzerine biraz bal gezdirerek yemeyi düşünüyorum. Bakalım o zaman nasıl bir tat oluşacak. Şöyle bir tabak alıyorum. En sıcak olanı. Aa, çok güzel ya. İnanılmaz güzel, çıtır çıtır. Dışı çıtır, içi de yumuşacık. Üzerine isterseniz bal, isterseniz şöyle bir şurup gezdirebilirsiniz. Bunun bir tarafına bal dökeceğim, bir tarafına şurup dökeceğim. Bakalım nasıl. Şöyle. Üzerine balımızdan gezdireceğim. Şuruptan vazgeçtim.
Şimdi şöyle üzerine biraz, bence çok güzel bir şey olacak. Muhtemelen lokma tatlısı gibi bir lezzet verecektir. Tabii ki isteyen peynirle, isteyen reçelle, isteyen bal ile yiyebilir. Yapacaklara afiyet olsun. Lütfen yaparsanız yorumlara yazarsanız her türlü eleştirinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Yapacaklara afiyet olsun. Görüyorsunuz puf puf. İnanılmaz güzel. Çıtır çıtır ve göz göz pişti. Arkadaşlar pişiyi koyduğum tabağa bakar mısınız? Yani pişide inanılmaz bir güzellik var. Gerçekten zerre kadar yağ çekmemiş. Şu an bir tanesini alıp kıracağım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. İnanılmaz bir şey. Zerre kadar yağ yok. Bakar mısınız? Yağ çekmeyen pişi yaptık. Herkese afiyet olsun. Pişilerinizin kurumaması için böyle bir kaba koyabilirsiniz. Ondan sonra ağzını, baksanıza göz göz olmuş, çok güzel. Ağzını kapatabilirsiniz. Hem daha uzun zaman sıcak kalır hem de daha yumuşak kalır.